Arkadaşlar bu 9 Şubat 2024'te de bir karar alıyorum. Şu anda Instagram'da da canlı yayındayız. Facebook'ta da canlı yayındayız. Bunu belirteyim. Ben kendim arkadaşlar Diyarbakır'da ilk yapılacak genel seçimde bağımsız milletvekili adayı da olacağım. Tabii bunun halkın hani ihtiyacı varsa, şartlarla verirse bunu da şimdiden belirteyim. 9 Şubat 2000'de belirteyim. Kimse yanlış anlama olmasın. Daha süreç var. Şimdi seçim dönemi malumunuz arkadaşlar. Siyasiler şöyle oldu, böyle oldu, bu gelişme oldu falan. Bir de bizim Diyarbakır biraz hassastır. Diyarbakır halkı biraz daha acılara baş başa kalıyor. Bunu şimdiden ben belirteyim. Çok açık, net. Allah kaza bela vermezse, ölmezsek hani ve tekrar siyah bizi YSK veto etmezse yani bir parfümeri oda başkanı istifa edip yine bağımsız milletvekili adayı olma durumu ama asla bir parti olamam. Kesinlikle. Bir siyasi parti aday olursam utanırım. Kusura bakma, utanırım ya. En azından sizin birebir emrinize girerim ama hiç partinin emrine giremem. Bunu da ben belirtmiş oldum. Yani şimdiden belirtiyorum. Allah kısmet ederse, şartlarla verirse, arkadaşlarımız isterse ben ilk genel seçimde 2027 mi olur, 28 mi olur bilmiyorum veya erken seçim olsa da ilk genel seçimde bağımsız milletvekili adayı olacağımı da size belirtiyorum. Bakın bu videoda çektim. Bilginiz olsun arkadaşlar. Yani ben bir şeyler yapmak istiyorum. Kendi dalımda, kendi insanıma faydalı ama ben Diyarbakır'da 4080 kişiye aç karnına iş vermişsem Abdullah Kızılay uçak kaçırmış, niye kaçırmış ülke için? Abdullah Kızılay adalet için bir devletin savcısını neden üç gün üst üste vurmuş? Niye cezaevine kendisiyle girmek istemiş? Bunu da belirteceğiz. Ve ben şu anda kendi ürünlerimle dünyada milyar dolarlık kazanabileceğim formüllerim var. Neden çok para kazanmıyorum? Ama tabii Allah'ın izniyle en kısa sürede o formatı uygulayacağız. Arkadaşlarımıza daha faydalı parti marti kurmuyoruz. Burada canlı yayında rica ederim parti kur, parti marti yok. Çoklukta vardı bir bokluk. Kesinlikle parti istemiyoruz. Şimdi de ben bunu bir özel bir video da çektim. Belirtiyorum. Allah kısmet ederse ilk genel seçimde de 9 Şubat 2020'de belirtiyorum. Kesinlikle sizlerin emrindeyim. Hiçbir partide kabul etmem. Bağımsız aday olacağım. Şimdiden belirtiyorum. Saygılarımı sunuyorum arkadaşlar.